Yok yok, sorun olmaz, söylerim yarın geçer. İyi abi, sen nasılsın? Evet. Sen saygı var. Ahmet sen ne?
Tabii oyuncularıma çok teşekkür ederim. Yönetimimize, başkanımıza çok teşekkür ederim. Ayrıca taraftarlarımıza da teşekkür ederim. Gençler Birliği maçından daha fazla taraftarımız vardı. İnşallah Samsun maçında da daha fazla olacaktır diye umuyoruz. 3 maç kazandık. Hiçbir şey bitmedi. Hiçbir şey, bazı şeyler başlamış olabilir ama hiçbir şey bitmedi. Ayaklarımız yere basıyor. Sağlam adımlarla gidiyoruz. Havaya girmiyoruz biz. Maç maç bakıyoruz. Şimdi Trabzonspor maçı. Dediğim gibi Kocaelispor maçının güzelliğini, tadını bir gün sonraya kadar çıkardık. Ama Kocaeli maçı bitti ve artık Trabzonspor maçı için gördüğünüz gibi çok ciddi bir şekilde hazırlanıyoruz. Türkiye'nin en zor deplasmanlarından bir tanesine gideceğiz. Orada futbol oynamak zorundayız. Orada top oynamak zorundayız. Çünkü defans yaparak oradan çıkamayız. Onu biliyoruz. O yüzden futbol oynayacağız. Bizim için güzel bir akşam olacağını düşünüyorum. Oyuncularım için güzel bir challenge. Dediğim gibi Türkiye'nin en zor deplasmanlarından bir tanesinde futbol oynayarak inşallah galip gelmek istiyoruz. Değil mi? Oradan defans yaparak çıkamayız. Futbol oynamamız lazım. Futbol oynayarak defansı yapmamız lazım. Topu tutarak defans yapmamız lazım. Bizim zaten genel bir futbol anlayışımız var, futbol tarzımız var. Şu anda çok detaylara girmek istemiyorum ama biz futbol oynamaya gideceğiz. İnşallah futbol oynayarak da döneceğiz oradan. Boateng bizde olamayacak. Kesin olarak bizde olamayacak. Zannediyorum milli araya kadar bizde olamayacak ama Bayo'yu da aslında bir sakatlığı yok ama hazır değildi geldiğinde. Biraz biz yüklenince küçük ağrıları oldu. Biz de onu korumak istedik. Çünkü sakatlanıp 4 hafta kaybetmektense bir maç korumayı tercih ettik. Bugün de bizle başladı idmanlara. Ama Yusuf da girdi, gereğini yaptı. Yusuf hem forvet oynayabilen hem kanat oynayabilen bir oyuncu. Ona da güveniyoruz. Dediğim gibi ben sakat oyuncularımın hiçbirisini zorlayamam, zorlamak istemem. Çünkü bütün oyuncularımdan %100'ünü isterim sahada. Kendisini korumasını ya da bir aklında soru işareti, sakatlığıyla alakalı bir soru işareti olursa performansını tam veremeyeceği için ben hazır oyuncularımla devam etmek istiyorum. Momo, Bayo ve Boateng bizim için çok önemli oyuncular. Ama dediğim gibi %100 hazır olmadan ikisini de kullanmayacağım. Tüm taraftarlarımızın, tüm Gaziantepspor camiasının, sevenlerinin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına sabır diliyorum. Üzücü bir olay. Bildiğim kadarıyla Gaziantepspor'umuzla özdeşleşmiş bir isim. İşte tek gerçek ölüm. Bunu bilmek lazım. Kendisine rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Oğlum sizin fotoğraf makineniz yok mu?
Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam, size de baş. Sen ses aldın mı? Ne aldın?